Aşımızı elimizden alsa, eşimizi elimizden alsa, her neye çok kıymet veriyorsak onu elimizden alsa, şimdiki gibi böyle yiğit ve baba yiğit davranabilecek miyiz? Hiç sanmıyorum. Çünkü hiç buna kendimizi hazırlamadık. Ama bu saydıklarımız bir gün ama bir gün mutlaka elimizden alınacak. Akıllı bir insan odur ki başına gelecek olan şeye hazırlıklı olması gerekir. Dediğimiz gibi oruç tutmak sadece aç kalmak demek değil kardeşler. Günün belli vakitlerinde Cenab-ı Allah normal zamanda bize ne diyor? Helal olan yiyeceklerden ve içeceklerden yiyiniz ve içiniz, israf etmeyiniz diyor. Doğru mu abi? Heh. Normal zamanlarda bize müsaade var. Helal olan her şeyi yiyip içebiliyoruz. Ramazan-ı Şerif'te Cenab-ı Mevla Hazretleri diyor ki Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, şimdi size helal olanı da yasakladım. Değil mi? Normalde helali yiyorsun. Ramazan-ı Şerif'te diyor ki helal olanı da yasakladım. Eğer bana inanıyor, bana itaat ediyorsan, bana kulluk yapıyorsan şimdi sana helal kıldığımı da yemeyeceksin. Ve bunu tek tek değil, hep beraber yapacaksınız. Ben de sizi böyle huzurumda göreceğim. İşte Hazreti Allah'ın memnuniyeti bizim birliğimizde, dirliğimizde. Hep beraber ne diyor? Yemeği kesin, kesiyoruz. İftar saati geldi. Hadi yiyin, hep beraber oturuyoruz. Aynı bir emir komuta zinciri. Doğru mu abi? Helal olanı da aldı. Niye? Seni beni imtihan ediyor. Seni beni imtihan ediyor. Ramazan-ı Şerif'te diyor ki yemeyeceksin, içmeyeceksin. Orucun sadece insanlara sağlık açısından işte mideye iyi geliyor. Efendim kolesterol gidiyor, şekerin düşüyor. Evet, böyle sağlık faydaları var.
Zayıflanıyor.
Hatta hadis-i şerifte ne diyor? Oruç tut, sıhhat bul. Doğru, o faydası da var. Ama en büyük faydasını aranızda söyleyecek olan var mı? Orucun en büyük faydası nedir?
Maddi manevi.
Tabii ki manevi. <laughs> Maddi nedir? Az yediğin için, yani iki öğün <laughs> eksik yediğin için biraz kâr edersin.
Biraz az yersen kuru soğan bile canı çeker.
Ama manevi bir faydası var. Çok büyük bir faydası var. Nedir? Nefsi terbiye eder. Nefsine demenin Bir şekli, en önemli şekli oruç tutmaktır. Şimdi karnı aç olan bir adam zinayı normal şekilde düşündüğünden gibi düşünemez. Niye? Karnı aç adamın ya.
Şimdi abim diyor ki
Harama bakacak. Karnı aç yani adamın. Karnı aç. Nefsi terbiye ediyor yani. Nefsi terbiye ediyor. E şimdi yalan söyleyecek. Nasıl yalan söylesin? Oruç tutuyor.